Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bir tane arkadaşımız en son videonun altına B S videosu gelsin yazmış. Onu kırmadım. B S videosu çekiyoruz. İlk başta böyle hesabımı tanıtacağım. Sonra bir iki kere oynayacağım. Şöyle yavaş yavaş geçiyorum, siz de görün. Şöyle. Ghost, Shade, Piper, Kit. Böyle gidiyor. Böyle de sona eriyor. Kit'le oynayacağım. Tek oynayacağım. Bismillah diyelim, başlayalım. Like atmayı ve videoya abone olmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ah sen miydi, Ahmet miydi? Öyle bir arkadaşımız istemiş bu videoyu da. İnşallah onun istediği gibi bir video çıkarabiliriz. Orayı hiç oynamayacağım. Lily Kit'i kesiyor çünkü. Çok rahat bir şekilde. Oo, çok kötü yaptık. Çok kötü yaptık. Çok kötü yaptık. Evet. Kit oynamayacağım bunda. Kusura bakmayın. Ne oynayalım biliyor musunuz? Piper. Cow Garrett. Piper'ım da on numara, forma giyinmem ama on numara. Hayatım böyle on numara. Forma giyinmem ama on numara. Piper'da yük almaya çalışmayacağım. Direkt adamları öldürmeye çalışacağım. Adamlar yük alırsa zaten. Hayır hayır. El Primo kardeş. Evet. El Primo kardeşi Allah'ına kavuşturdu. <laughs> El Primo kardeş birazcık kazma çıktı. O ultiye nasıl ölmedi ben onu anlamadım. Neyse neyse neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şu yükü de şöyle alalım. Şunu da alalım. Bım bım patabin tralala.
Bugün okula gidenler gitmeyenler yorumlara yazsın. Ben gitmedim. Oy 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 Bibi kardeş. Ay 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 ay. Ay Bibi kardeş. Hayır. Öldük. Oy. Kız dedi hadi bana kay kay. Aa nasıl yemedi? Oy. Hayır. Bekleyin. Ben oynamasını bekleyeceğim. Vuracağım bir tane. Kalkacağım. Depara. Hayır ya. Neyse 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 güzel. Piper'la yakın temas alamazdık. Adam zaten on yüktü. Neyse güzel. Pearl oynayalım. Gece kurabiye adam. Elini takip et mankenden en köyde diyor Maldivler. Aranmam bebek, aranmam seni. Neyse. Shelly'e süper güç kullanacağım. Uzaktan uzaktan öldüreceğim. Çok güzel aldık Shelly'yi. Şu yükleri de alalım hemen. Yükleri de aldık. Adam hemen altı yük olmuş. Böyle oyun mu olur? Oo, oğlum o vuruyormuş. Evet arkadaşlar öldük. Ben dedim. Hem arkadan oynuyor hem önden oynuyor. Botlar çünkü. Tek alamıyorlar. Bam bam bini bam bini bam bini. Oo, şimdi Edgar'la bir güzel bir win almamız yok mu? Sizde şöyle güzelinden. Bam bam bini bam bam bini bam bi guzini. Brr patapim brr patapim brr patapim pim. Çok zor ya. Şu alttaki yedi yedi yedi. Era yedi gecelerde, Melisa yedi gecelerde. Spike atlamayı düşünmüyorum. Çünkü bir mal değilim. Şu yükü de alacağım. Şuradaki yükü de alacağım. Ooh, come on. O yükü buradan alacağım. Şimdi de topuklayabiliriz. Bom bom bini bom bom bini. Şurada yoo. Neyse ona bulaşmayacağım. Eksi yemek eksi yem. Konuşamam. Şurada yük vardı. Çok riskli.
Evet, Kenji olduğunu biliyordum. Aha. Savaş var. Hayır. Bu savaşın gazabına uğrayıp ölmeyeyim. Uuu, kaçtım kaçtım kaçtım. Koştum koştum koştum. Acıktı karnım. Aç. Buradan hemen çıkacağım. Bana oynayacak bak. Şurada da biri var. Burada kim var? Kimse yokmuş oğlum burada. Era yedi varmış. Ya ama şu adaletli mi şimdi yani? Şu adaletli mi yani şimdi? Al, artı alacağımız diye girip eksi almamız. Let's go with the waso. Bom bombini bom bombini bombi guzini. Arkadaşlar şu bir video, böyle videolar görüyorum. Şey alıyor. Böyle adam Dynamike seçiyor. Karşıya full şeyli koyuyor. Bot. Oynuyor. Sonra da yeniyor. Şey yapıyor. Arkasına şarkı koyuyor. üç otuz sekiz bin like falan alıyor. Ben burada emek veriyorum. Genel like beş, altı. En çok like altı. Şuna bak yani. YouTube'un adaletsizliği işte. Oo, şuna bak. Herkes de bana oynuyor mübarek. Hayır, kolumu. Arkadaşlar bu kaç seviye ya oğlum? Benim Nani kaç seviye? Çok fazla pis vuruyor. O Edgar bizi atlayabilir. Şu ortadakini sıkacağım. Aa, Rico başı belası. Geliyor ya. Bir win alsın. Şuna bak. İnşallah mübarek Ramazan ayı her... Oy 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 oy. Aldık bunu. Çok güzel de. Aradan çok yıllar geçti, çok sular aktı, düştüm bu hale. Ellerde mi hevesine düşkün, konuştu halimi yedi mahalle. Oo, hesaplaşma çok kritik. Onu yaklaştırmayacağım.
Çünkü o bir Pro Max Edgar. Hayır. Uy! Ay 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 ay. Bak böyle sektirdim onu o top gibi. Herkes anladı ne yazık ki anlatamıyorum. Derdimi bu yare. Arkadaşlar on altı bin olayım, kapatacağım. Mortis Ningaralu. Bunu da arkadaşımız istediği için çekiyorum. Yorumların altına yazmış. Like'ını da bırakmış. Mortis'le yük almak da ayrı bir şey. Üstten Lily gelmeden şu yükü alacağım. Da geldi bile. Lili'nin aksesuarı çok gıcık ondan. Öyle dedim. Crow gelmeden hemen şu yükü de kapalım. Aga be Edgar. Keşke aksesuarımı kullanmasaydım. Bakın öldük. Keşke aksesuarımı kullanmasaydım. Orada mal gibi kullandım. Zaten iki kişinin arasında sıkışmıştı Edgar. Şimdi kazanma serisi olan bir şey seçeyim. Çünkü neden söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? Söylüyorum bakın. Kimsenin şu şey ya uf, kimsenin kazanma serisi yok mu? Lola'nın varmış. Lola'nın tek bir kostümü var. İğrenç. Aga be, eskiden main'imdi Lola. Aziz Allah şefaat ya Resulallah bu arada arkadaşlar. Herkes anladı ne yazık ki. on altı bin olmama son maç. Ya Allah'ın izniyle tabii. Allah'ım okuna yazan Allah'ım bu maçı alayım ya Rabbi. Oo, biz bir yükü alana kadar dokuz kişi kaldı zaten. Kis. Hoppa, ben de mis kanka. Bunu böyle alacağım. Emzlerden de nefret ediyorum. Eski main'imde var ya. Gıcın şeyi teki. Oha bu çok iyiymiş. Ha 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 ha. Lan Lola'yla aynı anda geldi. Uuu kal. Ya oğlum nerenin içinde kaldım ben ya? Bu ne?
Ya Carl! Allah, neyse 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 dur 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 bismillah bismillah. Oluyor muyuz? Olduk. Evet olduk arkadaşlar. Olamadım aile, olamadım hala. Senin ayrı, benim ayrı, süspansiyonlu evim ayrı. Alamadım hala bir Ferrari. Alamadım hala bir Ferrari. Piper the Lingaralu. Aa, King Song tutorial var üstümüzde. Cin zorlar. Ya beni zorlayabilecek kişi Kenji ile daha doğmadı. Y B J dışında. Arkadaşlar lütfen abone olun. Abone oldukça canlı yayınlar açılacak. Bir elli abone yapalım beni. Bir elli abone yapsak çok güzel olacak arkadaşlar ya. Böyle bak adam istek video atmış. Hemen yaptık videoyu. Allah ne ara öldü. Bak normalde bugün video atmayacaktım. Adam istek video atmış. Hemen tak yapıştırdım istek videoyu. Uf, en az kupa. Benim şelim yok mu? <laughs> Ama hemen ama hemen. B S videosu geldi. Evet, on altı bin olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Darınızı beklerim. Kanka o yükleri sana yar etmem biliyor musun? Ya bana vurdurdu bütün yükleri. Sen bekle lan. Aa, şimdi öldürdüm seni. <laughs> No what's what Oh no West the Viking diyor. Demek ki Vikinglerden, yoksa bu karakter Vikinglerden mi geliyor? Hayır hayır hayır. Ya kardeşim bak beni R H T bırak. At lan erkek sen ultini atarsın. Aa, nasıl yemedi? Ya ekranı kıracağım. Bir on altı bin alamadık ya, nazar değdirdi adamlar. Ve on altı bin. Hayırlı olsunuzla alırım. Konuşamadım. Bugünlük videoyu burada kapatıyorum. İyi akşamlar.